Hadi gelin her şeyin bitti denildiği bir anda bir imparatorluğun küllerinden yepyeni bir devletin nasıl doğduğuna bakalım. Birinci Dünya Savaşı bitmiş, Osmanlı İmparatorluğu yenilmiş, toprakları parça parça işgal edilmiş, tam da o umutsuzluğun ortasında bir milletin iradesi yeniden alevlenmek üzereydi.
İşte bu bölüm boyunca peşinden gideceğimiz soru bu aslında. Bir direniş, o direnişin getirdiği sonuçlar ve en sonunda bir ulusun yeniden doğuşu. Her şey, İmparatorluğun kalbi İstanbul'da atılan inanılmaz cüretkar bir adımla başlıyor. Gelin o adımı hep birlikte inceleyelim.
Hikayemiz, işgal kuvvetlerinin gölgesindeki İstanbul'da toplanan son Osmanlı Mebusan Meclisi'nde başlıyor. Ama aynı anda Anadolu'da Mustafa Kemal'in oraya giden milletvekilleri için hazırladığı çok stratejik bir plan var. İşte bu plan tarihin akışını tamamen değiştirecekti.
Peki neydi bu plan? Mustafa Kemal'in vekillerden üç temel isteği vardı. Birincisi, beni başkan seçin dedi. Neden mi? Çünkü meclis her an kapatılabilirdi ve başkan sıfatıyla meclisi Anadolu'da yeniden toplama yetkisi olacaktı. Çok zekice. İkincisi, Müdafaa-i Hukuk adıyla bir grup kurun dedi ki milli mücadele mecliste tek bir ses, tek bir yumruk olabilsin. Ve üçüncüsü, belki de en önemlisi, Sivas Kongresi'nde aldığımız kararları meclisten geçirin dedi. Yani milletin iradesini resmileştirin.
Ama tabii İstanbul'daki hesap Anadolu'ya pek uymadı. Vekiller işgalcilerin baskısı yüzünden Mustafa Kemal'i başkan seçmeye cesaret edemediler. Müdafaa-i Hukuk ismi de fazla radikal geldiği için daha yumuşak görünen Felahı Vatan, yani Vatanın Kurtuluşu adında bir grup kurdular. Ama şundan emin olabilirsiniz, isim değişmişti ama ruh aynıydı. Ve şimdi o meclisin içinde tarihi bir bomba patlatmaya hazırlanıyorlardı.
Ve işte o an, o ilk domino taşı var ya, işte o devriliyor. Misak-ı Millî, yani milli yemin tüm dünyaya ilan ediliyor. Bu basit bir bildiri değildi. Bu adeta kurulacak olan yeni devletin doğum belgesiydi.
Peki neydi bu Misak-ı Millî? Şöyle düşünün, Anadolu'da kongrelerde filizlenen o milli irade, yirmi sekiz Ocak bin dokuz yüz yirmide işgal altındaki İstanbul'un tam kalbinde mecliste gizlice oylanarak bir volkan gibi patlıyordu. Bu Türk milletinin tüm dünyaya çektiği bir restti aslında. Bizim barış şartlarımız bunlardır. Ve bu kırmızı çizgilerimizden bir milim bile geri adım atmayacağız demenin resmi yoluydu. Gelin şu kırmızı çizgilere bakalım. Sınırları belirlerken ırka falan değil, Mondros Ateşkesi imzalandığı andaki duruma ve halkın iradesine bakıyorlardı. Dedikleri şuydu, ateşkes sırasında Türk ve Müslümanların çoğunlukta olduğu bu topraklar asla bölünemez bir bütündür. Geri kalan yerler içinse ne kadar demokratik bir yaklaşım sergilediklerine bakar mısınız? Arap toprakları mı? Kars, Ardahan mı? Batı Trakya mı? Bırakın halk sandığa gitsin, kendi kaderini kendi belirlesin.
Ama mesele sadece topraktan ibaret değildi tabii. Asıl hedef tam bağımsızlıktı. Boğazların güvenliği bizim için esastır dediler. Azınlık hakları konusunda mütekabiliyet ilkesini getirdiler. Yani sen kendi ülkendeki Müslümanlara hangi hakları veriyorsan ben de benim ülkemdeki azınlıklara aynı hakları veririm. Ne bir eksik ne bir fazla. Ve en önemlisi kapitülasyonlar, yani o yabancılara tanınan, ülkenin belini büken bütün ekonomik ve hukuki ayrıcalıklar derhal kaldırılacak. Kısacası artık kendi evimizin efendisi biziz diyordular. Hep peki bütün bu rest çekmenin bir sonucu olmayacak mıydı? Elbette olacaktı. İtilaf devletleri bu kararları duyunca resmen şok oldular. O güne kadar ciddiye almadıkları Anadolu Hareketi'nin ne kadar dişli olduğunu ilk defa anladılar. Ve cevapları çok ama çok sert oldu. İkinci domino taşı devrilmek üzereydi. Şu takvime bir bakın. Her şey nasıl da göz açıp kapayıncaya kadar oluyor. Ocak sonunda gizli karar alınıyor, Şubat'ta dünyaya duyuruluyor ve bir ay bile geçmeden on altı Mart'ta İngiliz askerleri İstanbul'a giriyor. Meclisi basıyorlar, milletin vekillerini tutuklayıp sürgüne gönderiyorlar. Kısacası sözde edilen yemine silahla karşılık veriyorlardı. İşte işgalin haberi Ankara'ya bu kısa, soğuk telgrafla ulaşıyor. Bu sıradan bir haber değil. Bu, canını tehlikeye atan vatansever bir telgraf memurunun Manastırlı Hamdi Efendi'nin Ankara'ya ulaştırdığı bir çığlık aslında. Bu birkaç kelime bir devrim bittiğini, artık çok daha kanlı bir mücadelenin başladığını haber veriyordu.
Ve bu işgal aslında Mustafa Kemal'in ne kadar haklı olduğunu acı bir şekilde gösterdi. Hani en başta uyarmıştı ya, meclisi İstanbul'da toplamayın, orada milli irade güvende olamaz diye. İşte buyurun. Söylediği aynen çıktı. Milletin temsilcileri ya hapisteydi ya da kaçak durumdaydı. Milli iradenin sesi tamamen susturulmuştu.
Ama her son yeni bir başlangıçtır derler ya, işte tam da öyle oldu. İstanbul'un işgali, milli mücadeleye aradığı o meşru zemini ve gücü verdi. İtilaf devletleri kendi elleriyle milli direnişin fitilini ateşlemişlerdi. Ve son, en önemli domino taşı devriliyor, Ankara'da milletin egemenliğine dayanan yepyeni bir meclis yükseliyor.
Aradaki farkı daha net görmek için şuraya bakalım. Bu sadece bir mekan değişikliği değil, bu bir zihniyet devrimi. Bir yanda işgal altındaki padişaha ve işgalcilere bağlı bir meclis. Diğer yanda ise Anadolu'nun kalbinde gücünü sadece ve sadece milletten alan özgür bir meclis. Amaç artık bir imparatorluğu yamalarla ayakta tutmak falan değil. Amaç sıfırdan yepyeni ve tam bağımsız bir devlet kurmak.
Ve takvimler yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmiyi gösterdiğinde ülkenin dört bir yanından gelen yeni vekiller ve İstanbul'dan canını kurtarıp Ankara'ya ulaşan eski vekillerle birlikte Büyük Millet Meclisi dualarla açıldı. Artık temsil heyeti devri bitmiş, o tarihi ilke tüm dünyaya ilan edilmişti. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir.
Ama şunu netleştirelim, bu meclis bizim bildiğimiz meclislerden çok farklıydı. O üçü bir arada bir yapı gibiydi. Hem bir parlamento olarak kanun çıkarıyor, hem bir hükümet olarak ülkeyi yönetiyor, hem de bir başkomutanlık karargahı gibi savaşı idare ediyordu. Tam bir devrimci kurumdu. İşte bu meclisi eşsiz kılan ilkeler. Meclisin üstünde hiçbir güç yoktur demek, padişahı da İstanbul hükümetini de tanımıyoruz, tek patron millettir demekti. Güçler Birliği ilkesi savaş zamanı hızlı karar alıp uygulamak için şarttı. Yasama, yürütme, yargı hepsi meclisteydi. Bu bir tamir meclisi değil, bir inşaat meclisiydi. O yüzden kurucuydu. Ve meclis hükümeti sistemiyle bakanlar bile doğrudan meclise, yani millete karşı sorumluydu.
Ve sonunda her şey en başa, o yemine bağlanıyor. Peki bu kadar zahmete, bu kadar mücadeleye neden girildi? Büyük Millet Meclisi'nin tek bir varlık sebebi vardı. İstanbul'da ilan edilen o milli yemini, Misak-ı Milli'yi hayata geçirmek. O sınırları korumak, o kapitülasyonları yırtıp atmak ve o tam bağımsızlığı kazanmak. Bütün Kurtuluş Savaşı işte bu yemini gerçeğe dönüştürmek için verilecekti.